Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Önümüzdeki günlerde Başak Burcu neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım. Destenin altındaki enerjiden başlayalım. Şöyle. Ön plana çıkabilecek olan enerjimiz Kupa Ası kartı. Şimdi yeni bir başlangıç var. Duygusal bir başlangıç. Tabii duygusal bir başlangıçtan kastım hemen gidip biriniz biriyle bir ilişkiye başlıyorsunuz anlamında değil. Tabii ki ama çok güzel. <laughs> Çok güzel sevgili Başak Burçları. Yani biriyle tabii ki bak ilişkisi olmayanlar ilişkiye başlayabilir. Çok güzel bir arkadaşlık başlatabilirsin. Ee, çok güzel duygusal açıdan seni tatmin edecek bir kavuşma var. Özellikle burada bir küslüğü, kırgınlığı olan arkadaşlarımızla bir barışma durumu söz konusu olabilir. Kılıç ikilisi kartıyla birlikte sanki bu şey, bu bir süreden beri düşünülüyormuş da cesaret edip karar verilemiyormuş da ya da bir süre böyle bir zaman alacak ama sonunda bu ilişkiye başlanacak gibi. Yalnızsanız dediğim gibi aşk ilişkisi olabilir, çok güzel bir arkadaşlık olabilir. Partnerinize üst aşamalarla ilgili örnek veriyorum, karşınızdaki kişi kararsızlık çekiyordu belki. Bu kararsızlıktan çıkıp bir teklifle gelebilir. Dolayısıyla bir kavuşma, bakın bir kutlama, biri birileriyle bir birleşme var burada. Çok güzel bir başlangıç var sevgili Başaklar. Hemen devam edelim. Şimdi şu kehanet destemizden beş tane kart alalım sevgili Başak Burçları. Başak Burcu için. Evet. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Hemen şöyle. Hmm. Şöyle. Tamamdır. Başak Burcu için. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayattaki belli bir takım planlarınız ve düşüncelerinizle ilgili bir şey yapmayı planlıyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ama hani sadece hani düşüncede kalıyor. Bununla ilgili önemli, şanslı bir sürece girebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Hani bunun gerçekleşmesi açısından. Kiminiz için bu eğitim hayatınızla ilgili olabilir ama olmak zorunda değil arkadaşlar. Baktığınız zaman hani sanki şöyle düşünün. Ee, Nasıl söyleyeyim ben size bunu ya? Bir planınız var. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olabilir ama olmak zorunda değil. Ruhunuzun çok istediği bir şey var. Tamam mı? Ve bu ruhunuzun, gönlünüzün çok istediği şeyle ilgili önümüzdeki günlerde bu düşüncelerin hayata geçebilmesiyle ilgili şans ve kader sanki senden yana olacak gibi gözüküyor. Hep hayalimdeki bir iş vardı. Onu hep kurmak istemiştim ama bir türlü nasip olmadı. Sadece düşünüyorum ne yapabilirim diye. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir şans çıkabilir karşına, örnek veriyorum. Ha, ya da şöyle düşünün, birine gerçekten bir gönül bağı hissediyorsundur. Partnerlik, partner adayın vardır. Bak bununla ilgili gerçekten yine ya da hayatında belki de kiminiz aşkını arıyorsunuzdur. Her halükarda ruhunun çok istediği, aradığı, eksikliğini hissettiği bir durumla ilgili hayallerin ve düşüncelerin önümüzdeki günlerde şanslı bir süreçle hayata geçecek gibi arkadaşlar. Hemen şu ortaya bir kart almak istiyorum. Hani burada senin de üstünde bir güç de sanki etkili olacak gibi bak. Karşılıklı, belki de işte hep karşılıklı biriyle bir aşk arıyorsun belki de. Her iki tarafın birbirini sevdiği ya da biri var zaten hayatında, belki de ondan bir karşılık beklediğin, beklemekle ilgili hayalin gerçekleşebilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi ruhunun çok ihtiyaç duyduğu, istediği e, ve o olmayınca kendini eksik hissettiğin bir şeyle ilgili eksikler sanki tamamlanıyor gibi gözüküyor. Sevgili Başak Burçları kadersel bir etkiyle birlikte, şanslı bir süreçle birlikte hayata geçiyor sevgili arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar biri senden bir şey bekliyor ve bu beklediği şey şu. Yine tırnak içerisinde söyleyeceğim. Ne bileyim, o anlayışlı olmanı bekliyor. Daha örnek veriyorum, bir arkadaşın sana bir fikir söyledi. Ya dedi şöyle yapacağım dedi. Sen de var mısın dedi mesela. Siz dediniz ki yok ya hiç zannetmiyorum olmaz vesaire diyorsun ama ben bir düşüneyim dediniz. O dedi ki sen biraz daha düşün, ondan sonra bana cevap verirsin. Tamam diyorsunuz madem ben bir, bunu bir düşüneyim. Ama biri sizden böyle bir dört gözle bir haber bekliyor sanki. O konuya e, sizin de meyliniz olmasını, o konuyla ilgili ne bileyim yumuşamanızı, e, ne bileyim bu bir küslük kırgınlıksa siz onu affetmenizi, tamam tekrar barışalım demenizi. Böyle bir şey sanki. Şu tılsım e, kraliçesine bir kart alacağım.
Evet, burada yeni bir başlangıç olabilir gibi arkadaşlar. Özellikle bakın bu iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir. Ve örnek veriyorum, hatta belki de kimisi sizden borç isteyecek. Bakın böyle bir şey de olabilir. Ve siz dersiniz ki kendimi de düşünmeliyim. Ama tamam, hani madem sana da şu kadar veriyorum. Bakın buna kadar gidebilir. Burada açıkçası biri senden bir şeyle ilgili yumuşamanı bekliyor. Ve bu başlangıcı yapacaksın. Ve şu anda dikkatimi çekiyor bakın. Değnek ası, ikilisi ve üçlüsü. Bir başlangıç kaçınılmaz. Yani sen sanki bir şey ikna alıyorsun. Orta yolu buluyorsun. Yumuşak yaklaşıyorsun. Dediğim gibi bu bir küslükse tamam, affediyorsun. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ve karşı taraf diyor ki umarım Başak Burcu kabul eder. Umarım Başak Burcu beni affeder. Umarım Başak Burcu istediğim borcu verir. Böyle bir şey. Ama burada hani bir borç mu bilemem. Tam olarak tabii ki burada çıkmaz arkadaşlar ama hani çok da bariz öyle bir enerji değil. Burada daha çok sanki senin içinde güzel olabilecek, senin de belki de yararın olabilecek bir başlangıç gibi bu. Anlatabildim mi? Senin de isteyebileceğin, sana da belki de cazip gelebilecek. Böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir borçtan ziyade arkadaşlar. Hmm. Şimdi burada arkadaşlar önümüzdeki günlerde bağımsızlığına ve özgürlüğüne çok fazlasıyla sahip çıkacağın bir dönem olacak gibi. Bu konuda son derece kararlı olacaksın. Hatta korkmayacaksın, kanatlanıp uçacaksın. Belki de bu zamana kadar bu, bu konu her neyle ilgiliyse bağımsızlığına sahip çıkmakla ilgili belki de korkuyordun. Aman fikrimi söylemeyeyim şimdi. Aman şimdi şunu kızdırmayayım. Aman kendi evime çıkarsam kirayı ödeyebilir miyim? Belki de bunlarla ilgili korkularım vardı. Fakat önümüzdeki günlerde buna sanki sahip çıkıyorsun. Ve bununla ilgili açıkçası çeşitli ortamlar olacak ya da fırsatlar çıkacak karşına. Şöyle düşün. Hararetli bir konuşma ortamı olacak ve sen bu zamana kadar sustuğun o e, iletişimde artık diyeceksin ki ben gücüme ve bağımsızlığıma sahip çıkıyorum. Ben de fikrimi söylüyorum. Ya da kendi evine çıkmakla ilgili örnekten gidelim. Güzel bir fırsat çıkıyor. Emlakçı diyor ki bak burada şey var. Bir ev, evi boşalttılar. Sen ilgileniyordun. Hani bir bak istersen diye öyle bir haberler gelecek sana. Ve sen e, korkularını yenip sanki bağımsızlığına sahip çıkacaksın. Buna benzer bir enerji var gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde <clears throat> sevgili e, Başak Burçları, bağımsızlık burçları diyecektim. Böyle bir şeyi değerlendirecek gibisin. Hemen şu değnek sekizlisine bir kart seçeceğim. Şuradan.
Evet. Sanki çünkü diyeceksin ki bunu ben kaçırmamalıyım. Bu sefer tamam. Bu sefer konuşuyorum. Bu sefer bu fırsatı değerlendiriyorum. Yapmazsam mantıksızlık. Böyle bir enerjin olacak sanki arkadaşlar ve gücüne, özellikle fikrini savunmakla ilgili olabilir bu. Fikrine, düşüncelerine, hakkına sahip çıkacağın, daha güçlü duracağın bir süreç olacak sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımıza bakalım. Şöyle. Hmm. Başak Burcu. Şimdi burada arkadaşlar bir şeyle ilgili çok fazlasıyla ayrıntıya takılıyor gibi gözüküyorsun. Bir konuyla ilgili hayatına. Çok fazlasıyla sanki cincirik cincirik takılmış gibisin. Böyle bir enerji var. Ben burada tersi bir, ben şu kartla dünya kartı bir araya geldiği için senin aslında burada bir konuyla ilgili fazla ayrıntılara takılan biri olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? İkisinin birleşiminden. Ve senin bunu artık değiştireceğini düşünüyorum. Sen sanki, çünkü cevabı göreceksin, cevabı bulacaksın. Fazla da kurcalamayacaksın sanki. Çünkü böyle bir huyun var bir şeyle ilgili. Aynı zamanda Başak Burçları çok analitiktir biliyorsunuz. Çok titizdir. Bir şeyi böyle bir çok analiz etmeyi çok sever. E, bu huyundan çıkacaksın sanki. Burada bir değişim var. Ve ama on kere düşündüm işte tamam deyip bir şeyle ilgili harekete geçebilirsin. Ya da bu çok fazlasıyla bir konuyla ilgili ayrıntılara takılma huyundan uzaklaşabilirsin. Çünkü bak büyük arkan dünya kartı var. Yeni sayfalar, yeni döngüler açmak. Böyle bir şey. Tamam ya, al, aradığım cevabı ben buldum. Daha fazla kurcalamanın manası da yok. Bir süredir bir şeyin üstüne oyalandığın bir cevap arayışı ile ilgili olabilir bu. Bir çıkış, bir yol arayışı ile ilgili olabilir. Çok çok yavaş ilerleyen bir süreç olabilir. Fazla ayrıntılara takılmaktan, küçük şeylerle ilgilenmekten. Ama önümüzdeki günlerde bunu aşıyorsun sanki. Hani şey vardır ya, sizin küçük tartışmalarınız artık daha fazla muhatap olmak istemiyorum gibi. Hani böyle bir enerjiye doğru ilerliyorsun. Ve daha büyük oynuyorsun. Daha büyüğe doğru ilerliyorsun. Ee, sanki sevgili Başak Burçları önümüzdeki günlerde. Son sıraya bakalım.
Şimdi burada şey var ya, şu kılıç altılısına bir kart alacağım. Değnek kraliçesi. Burada şey var arkadaşlar, birinin kafası karışık, sana gelmek istiyor. Ama sanki gelmek istemiyormuş gibi de davranıyor bu arada. Tamam mı? Aslında bir örnek veriyorum, seninle bir şey paylaşmak istiyor. Bunun illa yine romantizme gitmesine aklınız herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Ya sana bir şey söylemek istiyor, seninle bir şey paylaşmak istiyor. Gerçekten kiminiz için bir ilişki anlamında olabilir ama böyle bir uzak duruyor, göz, değilmiş gibi davranıyor. Hatta bu senin sanki kafanı karıştırıyor gibi. Şu kılıç şövalyesine bir kart alacağım. Tamam, büyük arkana güç. Ve sen sanki bu kişiye arkadaşlar ya da kişilere senin gerçek derdin ne arkadaş diye soracaksın sanki. Ben böyle şey yapıyorum. Senin derdin ne? Ne istiyorsun benden? Biriyle böyle bir konuşmam var. İsterseniz bu iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olsun. İsterseniz kiminiz için partner ya da partner adayınız olsun. Çünkü karşınızdaki kişi, örnek veriyorum, bir öyle bir böyle. Bir uzak bir yakın. Bir istiyor bir istemiyor. Bir açık bir kapalı. Hatta bu bir iş yeri dahi olabilir arkadaşlar bakın. Burada önemli olan karşı taraf, örnek veriyorum, belki de senin C V'ni inceliyor ama şu anda dışarıdan baktığın zaman aslında belki de hiç seni artık düşünmüyorlar bile. Çoktan belki de birini almış gibiler. Sen, sana en azından öyle bir imaj yansıyor. Ve sen diyorsun ki bir dakika, hayırdır, aldınız mı birini? Hani bir cesaret edip böyle bir kendine gelip birini aldınız mı? Sizi bekleyeyim mi hala yoksa hani böyle bir şey olacak sanki sende. Böyle bir çatır çatır konuşmak isteyeceksin sanki ve konuşacaksın. Ama bu daha çok özellikle sanki hani böyle bir partner, partner adayı olabilir, bir arkadaş, bir kardeş, bir anne baba olabilir. Seninle örnek veriyorum küs, kırgınsınız belki. Aslında çok konuşmak için can atıyor ama böyle bir trip atıyor falan. Siz diyorsunuz ki konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Böyle bir tavrınız var sanki arkadaşlar. Bakın güç kartı ve kılıç şövalyesi kartı. Böyle bir çatır çatır bir enerjiniz olacak sanki. Anlatabildim mi? Ya da bir şeyin gerçek yüzünü öğrenmekle ilgili, e, bir şeyin maskesini düşürmekle ilgili çok kararlı olacaksınız. Çünkü o, çünkü karşı durum sizin kafanızı karıştırıyor diyorum ya ve bu durumda artık kalmak istemeyeceksiniz ya da belirsizlikler içerisinde kalmak istemeyeceksiniz. Hesap sormaksa hesap sormak. Gidip derdin ne diye sormaksa sormak. Alo, birini aldınız mı işe yoksa ben ne yapayım hani diye sormak. Böyle bir atak enerjin olacak sanki. Ve buradan ben aradığın cevapları bulacağını düşünüyorum.
Anlatabildim mi? Hani yeter artık bu karışık sinyaller ya da yeter bu belirsizlikler dediğim bir süreçte olacaksın cesaret ve güçle birlikte ve bir şeyleri soracaksın. Çok açık, net ve dürüst bir atak hareketim var gibi gözüküyor ve bunun cevabını alacaksın sevgili Başaklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.